Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Robux kazandıran uygulamayı deniyoruz. Arkadaşlar bu uygulama gerçekten Robux veriyor. Veriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tuş var. Arkadaşlar sizi böyle bir siteye yönlendiriyor. Burada tabi bu elmasları biriktirmeniz lazım. Arkadaşlar gayet güzel bir uygulama, indirip deneyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size nasıl indirdiğimi de göstereceğim. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu arkadaşlar buna burada bir indir işareti çıkacak, ona basıyorsunuz, indiriyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.